Arkadaşlar, Yaşar Bey'i tanıyınca siz de benim gibi düşüneceksiniz.
Tuğrul, her tarafta uyuşturucu kaçakçısı olduğu söyleniyor.
Herkesle ilgili neler söylüyorlar. Benim ismimi de internete yaz, bak neler çıkıyor.
Yaşar Bey geldi.
Hı hı. Mesele insanların geçmişi değil, geleceği, nasıl dönüşeceği.
Buyurun.
Buyurun Yaşar Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Buyurun arkadaşlar.
Bu ülkede Polatlar var dedim. Bir bacağım değil, öbür bacağım da feda olsun dedim. O namussuzların boynuna ip takıp sallandıracak dedim. Duydum Ömer Baba. Oturmuş pazarlık yapıyor. Bizim kitabımızda şerefsizle, namussuzla, katille, teröristle pazarlık etmek var mı?
Evladım, gelsin Polat, ona sor bu sorduklarını. Daha gelmedi. Sadece sesini duyduk.
Duyacağımızı duyduk Ömer Baba.
Hasan'ım, bir de düşün ki biz Polat'ın konuşmalarını dinleyelim diye bu sesi yayınladılar. Eğer sen bile Polat'a sitem ediyorsan, gönül koyuyorsan bunca tanımana rağmen, demek ki bu işi yapanların amacı bu.
Konuşmuş mu konuşmamış mı ben ona bakarım baba. Benim güvenecek artık kimsem kalmadı. Son umudum oğlumdu. O da güvendiğimiz dağlara kar yağdırdı.
Benim oğlum yüzümü hiç kara çıkarmadı. Ona güvenen hiç kimsenin yüzünü kara çıkarmadı. Gittiği yerden alnının akıyla dönecek. Sen Polat'a inancını yitirdiysen bana güven. Bana güvenini yitirdiysen Allah'a güven. Allah hesap gününün sahibidir. Adildir ve müntekimdir.
Demokratik özerklik taktiksel bir durum. Halkımız demokrasi bilinci oluşana kadar örgüt bütün kurumları diktatörlükle yönetmek durumunda.
Benim gariban insanımı senin ezmene, özgürlük vereceğim diye sömürmene, inim inim inletmene izin verir miyim?
Bunu benimle değil, Şamir'le konuşacaksın. Bu proje onun yönetiminde.
Sırada o var, merak etme.
Abi görüşme kayıtlarını servis etmişler. Büyük sıkıntı var.
Bunu gerekli yere ulaştır Abdülhey. Psikolojik harekatı durduralım. Dur tahmin edeyim. Görüşme kayıtlarının bir kopyasını Serhat'a vermiştin.
Kara. Sana haber gönderdim Davut işini beklet diye. Neden öldürdün adamı?
Bana haber maber gelmedi.
Kara. Adamın Ömer'e bizzat söylendi. Nasıl haberin yok?
Ben sana haberim yok diyorsam, haberim yoktur. Mete Bey, sen beni mi sorguluyorsun?
Gerekirse onu da yaparım.
O eskidendi Mete Bey. Ya güvenip beraber çalışacaksın ya da herkes kendi işine gücüne bakacak.
Ben artık senin emrinde değilim diyorsun yani.
Ben hiçbir zaman şahısların emrinde olmadım. Ben devletin emrinde oldum.
Artık devlet sen değilsin diyorsun yani.
Bugüne kadar kim ben devletim dediyse devlet ona haddini bildirdi. Sen sen ol, ben devletim deme.
Kara, kaderimiz birlikte. Ya birlikte var olacağız, ya birlikte yok olacağız. Sen ne dersen de, geçmişimiz gibi geleceğimiz de ortak.
Madem öyle, ortağına güveneceksin. Bir daha benden şüphe edersen hiç konuşmaya zahmet etme. Direkt sık.
Abi Mete'ye çok sert çıktın.
Alttan alsam Polat'la çalıştığımızı anlardı. Hadi bin.
Şimdi diyorsun ki Mete Bey Kara'yı bu kadar havlattı, haddini bildirmedi.
Efendim sizin bir planınız olacağını bilecek kadar yanınızdayım.
Ömer'i kaldırın.
Hallettin mi işini canım?
Hallettim canım.
<laughs>
Ağam. Şey, Yaşar Bey. Ziya gelmiş. İlle sizinle görüşecekmiş. Pusat mekanını basmış çocukların dediğine göre.
Niye buraya gelmiş?
Emrediyorsanız yollayayım.
Yok yok. Gelsin.
Geç.
Sana yok dedik diye Pusat Çakır'ı mı üstümüze saldın Yaşar ağa?
Pusat'la benim husumetimi bilmiyor musun Ziya? Pusat sana bir şey yaptıysa cevap ver. Mümkünse öldür. Memnun olurum. Ama bir daha gazeteme gelirsen ben seni öldürürüm.
Büyük bir iş başardın Şamir. Şahmeran'ı kaybettin ama Polat Alemdar'ı da bitirdin.
Polat Alemdar bana büyük zarar verdi. Bunun bedelini ödemeye daha yeni başlıyor.
Şamir, duygularınla hareket etmeye başladın. Bu çok tehlikeli. Polat Alemdar'ı pasifize ettin. Artık bizim için yakın gelecekte tehdit olmaktan çıktı. Enerjini öncelikle sorunlara harcamanı istiyoruz.
Yaralı aslanı sağ bırakırsan gücünü toplar toplamaz seni parçalar. Onun için yaralıyken bitirmek lazım.
Bizim için her şeyden önemli olan Türkiye'deki iş dünyası. Medya ve güvenlik bürokrasisindeki hakimiyetimizi devam ettirmek. Sen burada Polat Alemdar'la uğraşırken Türk devleti bu alanlardaki adamlarımızı tasfiye etme sürecini hızlandırdı.
Tataroğlu medya konusunda endişelenmenize gerek yok. Davut'un yerini alacak kişi Davut'tan daha sadıktır bizi. Size rahatsız etmeyin demedim mi?
Efendim, önemli bir gelişme var. Polat Alemdar, Şahmeran'la ilgili bir bant sızdırmış medyaya.
Ne bandı?
Efendim, örgütle ilişkimizi anlatmış Polat Alemdar.
Her şeyi berbat ettin Şamir. Sana Polat Alemdar'la uğraşmamanı söylemiştim. Hem müzakere planımızı hem de kendini deşifre ettin. Artık Türkiye'ye dönmene gerek yok.
Polat Alemdar Kuzey Irak'tan çıkmayacak.
Bana ne yapacaksın?
Seninle bir işim kalmadı.
Polat Alemdar, yaşamama izin verirseniz ömür boyu hizmet ederim.
Benim hainlerin hizmetine ihtiyacım yok.
Abi Mustafa Ağa aradı. Her yerde bizi arıyorlarmış. Burayı bulmalarının an meselesi olduğunu söyledi.
Polat Alemdar, yolculuğumuz buraya kadarmış.
Şahmeran. İlk defa bir çözümlemen doğru çıkacak.